Birçoklarına göre dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu, birçoklarına göre ise Arjantinli efsane futbolcu Maradona'nın gerisinde kalmış bir yetenek. Fakat o tüm bu tartışmalardan uzak bir şekilde futbol sahalarında inanılmaz yetenekler göstermeye devam etmekte. İşte karşınızda Ronaldo ile girdiği rekabette pek çoklarına göre her zaman onun önünde yer alan Messi'nin yeşil sahalarda gösterdiği en iyi hareketler. Attığı inanılmaz çalımlar ve bitiriş teknikleriyle dünyanın en iyilerinden olan Messi'nin ilk sırada yer alan görüntüleri Valencia karşısında çıktığı bu efsanevi maçtan. Takımını galibiyete taşıyan Messi, topu rakip defans oyuncusunun bacak arasından geçirerek sahalarda ender görülen bir gole imza atmış. Barcelona formasıyla başarıdan başarıya koşan Messi'nin attığı bu golde ise dört tane savunmacıya karşı attığı mükemmel vuruşa tanık olacaksınız. Bu görüntülerde ise Messi'nin ceza sahası yayında rakiplerini birer birer geçerek attığı müthiş şutu görmek mümkün. Sizce de Messi dünyanın en iyi şut çeken futbolcularından birisi değil mi? Ronaldo'dan daha mı iyi bilinmez? Messi Valencia'ya attığı bu golde futbol severlere oldukça keyifli dakikalar yaşatmaktadır. Messi sadece Barcelona'yla değil aynı zamanda Arjantin milli takımıyla da başarıdan başarıya koşmuştur. Messi'nin Arjantin formasıyla attığı bu gol ise kesinlikle görülmeye değer. Peki sizce Messi sonunda Arjantin'le Dünya Kupası'nı kazanabilecek mi? Yine Messi ve yine mükemmel çalımları. Hız ve tekniğin muhteşem temsilcisi Messi bu golde ise rakip takımı resmen çaresiz bırakmakta. Messi'nin bu seferki kurbanı ise Atletik Bilbao. Topu ceza sahası dışından alan Messi attığı çalımlardan sonra güzel bir plase ile topu filelere bırakmıştır. Bu sefer sol kanattan ceza sahasına giren Arjantinli futbolcu sert bir şutla topu ağlarla buluşturmuş. Durdurulamayan futbolcunun bu seferki hedefi ise ezeli rakipleri Real Madrid. Güçlü rakibiyle adeta amatör futbol maçındaymış gibi oynayan Messi attığı bu golle takımını galibiyete taşımıştır.
Sırada Messi'nin attığı en güzel gol bulunmakta. Maradona'nın attığı efsane golün aynısı olan bu gol, Messi'nin futbol tarihine altın harflerle adını yazdırmasını sağlamıştır. Futbol topuyla marifetleri sınır tanımayan futbolcu sadece attığı gollerle değil, aynı zamanda yeşil sahalarda geliştirdiği hareketlerle de öne çıkmakta. Bu görüntülerde ise Messi'nin rakibini inanılmaz bir teknikle geçtiğini görebilirsiniz. Messi bu görüntülerde ise efsane futbolcu Paul Scholes'u tuzağına düşürmüş. Belki de Messi'nin bir maçta yaptığı en iyi hareket olan bu çalım eminiz ki daha önce hiçbir futbolcu tarafından yapılmadı. Topla bir sihirbaz gibi oynayan Messi, rakiplerini hiç beklemedikleri şekilde avlamakta. Peki sizce Ronaldo mu daha iyi çalım atabiliyor yoksa Messi mi? Bu görüntülerde ise Messi dört kişiyi üst üste çalımlayarak ne kadar usta bir futbolcu olduğunu tekrar kanıtlamış. Topu yine orta sahadan alan Messi attığı çalımlar sonrasında rakip ceza sahasına kadar çok rahat bir şekilde girmektedir. Bu görüntülerse Messi'nin antrenmanı sırasında çekilmiştir. Futbol yeteneğini çalışmasıyla birleştiren Messi'nin neden bu kadar iyi bir futbolcu olduğunu aslında tahmin etmek çok da güç değil. Bu görüntülerde ise top sektirerek etrafında dönen Messi barajın üzerinden topu kaleye yollamakta. Tribündeki bir seyirci tarafından çekilmiş olan bu görüntülerde ise Messi'nin topla yaptığı akıl almaz hareketleri görebilirsiniz. Messi'nin yapabilecekleri sadece futbol topuyla sınırlı değil. Bu görüntülerde ise Messi soyunma odasındaki kramponlarla eğlenceli hareketler yapmıştır.
Sıradaki görüntülerse Barcelona antrenmanından. Eski takım arkadaşı Neymar'la kafa pasları yapan Messi bu alanda da ne kadar iyi olduğunu göstermiştir. Bu görüntülerde ise yine Messi'nin eski takım arkadaşı Neymar'la paslaşmasını izleyebilirsiniz. Üzerinde bile durmanın zor olduğu plastik bir top üzerinde duran Messi tekrar kafa topu yeteneğini konuşturmuş. Bu görüntülerde ise Messi'nin Barcelona antrenmanında attığı güzel golü izleyeceksiniz. Bu görüntülerse Messi'nin daha on dokuz yaşında olduğu dönemden. on dokuz yaşında genç bir yetenek olarak görülen Messi, ezeli rakipleri karşısında çıktığı bu maçta üç gol atmış ve daha on dokuz yaşında ne kadar büyük bir yetenek olduğunu göstermiştir. Messi'nin Kral Kupası finalinde Atletico Bilbao karşısında attığı bu gol ise tüm dünyanın Messi'ye büyük bir saygı duymasını sağlamıştır. Bu görüntülerde ise Messi'nin Arjantin formasıyla en büyük rakipleri Brezilya'ya karşı yaptığı hat-trick'i görebilirsiniz. Messi ilerleyen yaşına rağmen Barcelona'yı hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde taşımaya devam etmekte. Yeteneğinden hiçbir şekilde bir şey kaybetmeyen bu futbolcu sizce futbol hayatını noktaladığında tarihin en iyisi olarak gösterilecek mi? Yoksa Ronaldo'nun gerisinde mi kalacak? Düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.